Hani bazen bir bilgi bir kulağımızdan girer, öbür kulağımızdan çıkar ya, duymak istesek de duyamayız, anlamak istesek de anlamayız. Çünkü ruhumuz duymamıştır aslında. Çünkü aslında anlayış evrime tabidir. Bizim içinde bulunduğumuz bu varoluş düzlemi en süptil düzeyden en e, kaba madde düzeyine kadar her zerresinde bilgi taşımaktadır. Ve bu bilgiler üzerinde yaşayan bizler, varlıklar aracılığıyla, onların yaptıkları evrimler ve deneyimler aracılığıyla e, somutlanır ve bütüne mal olur. Bu da ancak bizim bu bilgileri kendi hücrelerimize nakşetmemizle mümkündür. Bunu yaparken birey oluşumuzdan öte bir e, sorumluluk yükler bu bize, bir anlam taşır. Bu anlamda da e, bizlerin e, öncelikle e, bu bilgileri aşk ile meşk etmek ve e, gerekiyorsa meşakkatle e, bunların üstesinden gelmek, e, onlarla meşgul olmak, onların bizi işgal etmesine e, izin vermek gerekmektedir. Ancak o zaman e, bu bilgilerle hemhal olmak mümkün olur ve ruhumuz o zaman e, duymaya başlar işte. E, dolayısıyla da bilgi bütüne e, mal olur ve burada somutlanır. Yaşadığımız her şeye e, bu gözle belki de bakmak dünyanın sandığımızdan çok daha başka bir yer olabilmesini sağlayacak imkanları bize sunar diye düşünüyorum.